Bugün iki bin on sekiz yılında yenilenen fakat ülkemize gelmesi bir hayli vakit alan yeni Audi Q üç ile birlikteyiz. Yenilendikten sonra Türkiye'ye gelmesi uzun süren birçok otomobil var. Audi Q üç de bunlardan biri. iki bin on sekiz yılında yenilendi fakat dediğimiz gibi Türkiye'ye gelmesi yaklaşık üç yıl sürdü. Q üç Audi'nin kompakt sınıftaki S U V temsilcisi. Rakipleri arasında Mercedes G L A, B M W X bir, Volvo X C kırk gibi farklı farklı premium otomobiller var. Yeni Audi Q üçteki bir yenilik de Q üçün iki farklı gövde tipinde üretiliyor olması. Bir bildiğimiz sıradan Q üçümüz var. Onun yanında bir de tavanı biraz daha alçalan ve arka camları biraz daha daralan, dolayısıyla daha sportif görünen Sportback versiyonu var. İkisi de Türkiye'de satışta, farklı farklı motor seçenekleri var. Fakat Türkiye'ye sadece bir beş litre yüz elli beygirlik o Volkswagen grubunun çok yakından tanıdığımız motoru ile geliyor. Ve tabii ki önden çekişli olarak. Q üçteki en büyük yenilik tabii ki ızgara. Her yenilenen modelde, daha doğrusu her yenilenen Audi modelinde ızgara biraz daha büyüyor. Sekizgen bir ızgara var. Fakat burada dikkatinizi çeken şey ızgarada dikine krom olarak konumlandırılmış öğeler. Farlar yine klasik Audi'nin köşeli farları ve farların alt tarafında sis farlarının ızgaraları da yine farlar şeklinde hep böyle köşeli altıgen, yedigen, sekizgen tasarımlardan oluşuyor. Tabii otomobilimizin böyle biraz daha agresif, biraz daha sportif görünmesinin bir nedeni var. S-Line donanım paketi olması. Donanım paketleri arasında da Advanced ve S-Line olarak geliyor. Yeni Audi Q üçte, gerçi yeni diyorum ama üç yıl oldu çıkalı, neredeyse makyajı gelecek. En önemli yeniliklerden biri, daha doğrusu tasarım olarak en çok dikkati çeken özelliklerden biri de böyle çamurluklardan başlayarak kapıları devam eden ve özellikle arka çamurluklarda böyle iyicene şişerek sportif bir görünüm kazandıran omuz çizgisi. Normalde Audi'de böyle kocaman jantlar görmeye alışmıştık ama buna baktığınız zaman biraz daha küçük duruyor değil mi? Aslında on dokuz ama yirmisi de var tabii opsiyon olarak. Arka tarafa geldiğimiz zaman da yine o köşeli ve kaslı görüntü burada da devam ediyor. Her geçen nesil biraz daha küçülen, daralan ve daha köşeli hale gelen stop farlarından Q üçte nasibini almış. S-Line donanım paketinde gelen bu tampon altı difüzör görünümü bu otomobillere mevcut. Hatta yalancı egzoz çıkışları da. iki bin on bir yılında üretilmeye başlayan bir önceki nesil Audi Q üçte en fazla şikayet bagajdan ve arka koltuklardan geliyordu. İçerisi biraz dar diyorlardı. İşte Audi mühendisleri yeni Q üçte bu durumu da çözmüşler. Hatta biraz abartmışlar bile diyebiliriz. Dilerseniz birlikte bakalım. Elektrikli bagaj kapağı Türkiye'ye Q üç paketinde standart olarak geliyor. Bagaj beş yüz otuz litreye çıkmış. Bir özelliği daha var. Arka koltuklar öne on beş santim kadar kaydırılabiliyor. Böylece bagaj altı yüz yetmiş beş litreye kadar büyüyebiliyor. Tabii koltukları yatırdığınız zaman bu değer zaten bin dört yüzlere kadar ulaşıyor. Arka koltuklara oturduğumuz zaman içerinin daha geniş olduğunu rahatlıkla hissedebiliyorsunuz. Zaten otomobilin boyutu yaklaşık on santim kadar eskisine göre artmış. Genişliği de iki santim kadar genişlemiş. Fakat daha önemli bir olay var. Ön ve arka lastiklerin arasındaki mesafe, yani dingil mesafesi seksen yedi milimetre daha uzamış. O da tabii buradaki diz mesafesine olumlu etkiliyor. Baş mesafesi konusundaysa otomobil bir önceki nesilden her ne kadar biraz daha alçalmış olsa da yine de güzel bir baş mesafesi sunuyor. Koltuğun sırtlarının yatıklığı gayet iyi. Arkada gayet konforlusunuz. Bakın anlattığım şey bu. Bu koltuklar ayrı ayrı altmışa kırk olarak on beş santim kadar ileri ya da geri gidebiliyor. Tabii premium bir markanın içinde olunca buradaki malzeme kalitesine de bakmak lazım. Buralar yumuşak. Burada hoparlörlerimiz var. Yine Volkswagen grubunun, daha doğrusu Audi'lerin yeni nesil açma kolları burada da devam ediyor. Araç her ne kadar beş kişilikse de bu ortada oturan yolcu biraz eziyet çekecek. Çünkü burada oldukça yüksek bir şaft tüneli var. Tabii olması lazım çünkü bu otomobilin dört çeker versiyonu da var. Buradan bir şaft geçmesi lazım. Onun yerine ortada bir güzel kol dayama ve bardaklıklar da mevcut. Tabii buradan bagaja ulaşım mevcut değil. Burada da yine aynı şekilde okuma ışıklarımız da var. Yani Audi arkadaki yolcuları eski Q üçe göre daha fazla düşünmüş. Düşünmüş derken bu otomobilde üçüncü bölge klima opsiyon olarak geliyor. Normalde ama arkada havalandırma ve havalandırmanın şiddetini ayarlayacak bir buton mevcut. Arkada iki tane U S B C var girişi ve burada bir tane de on iki volt soketi var. Adaptörle buradan telefonlarınızla şarj edebilirsiniz. Q üçün sürücü koltuğuna oturduğunuz zaman da içerideki ferahlığı eskisine göre daha iyi hissedebiliyorsunuz. Biraz daha aşağıda oturuyorsunuz. Yani daha otomobilvari bir şekilde oturuyorsunuz. Ön taraftaki gösterge tamamen değişmiş. Audi'nin o meşhur Virtual Cockpit'i, yani namı diğer hayalet ekranı bu otomobilde de standart olarak yerini almış. Kocaman bir ekran, çok güzel görüntüleri var. Değişken, bayağı oyuncaklı, bayağı eğlenceli bir ekran var burada. Ortadaki ekran da yine aynı şekilde Audi'nin yeni nesil otomobillerinde bulunan şekilde tasarlanmış. Piano Black bir görüntü buradan devam ediyor. Onun içine ekranı gömmüşler ve ekran biraz daha siyah koyu temalarla. Dokunmatik hassasiyeti ve hızı oldukça yeterli, başarılı bir ekran. Yalnız burada ufak bir eleştirim olacak. Buradaki Piano Black detayların içine gömülmüş olan ekran çok fazla parmak izi gösteriyor. Piano Black'lerle birlikte ve tabii toz gösteriyor. Bu Piano Black ne zaman kalkacak, ne zaman modası geçecek?
Sabırsızlıkla bekliyorum. Premium markalarda her geçen gün kendini geliştiren Audi'nin zaten malzeme kalitesine çok fazla diyecek bir şey yok. Buralar yumuşacık malzemelerden oluşmuş. Ortada böyle karbon fibere benzer bir malzeme. Bu ortada yine aynı şekilde mat krom görünümlü, daha doğrusu alüminyum görünümlü detaylar yine alt tarafta da aynı şekilde devam ediyor. Hemen bu ekranın altında yine dijital klimamız var ama standart butonlar var. Yani dokunmatik değil, o güzel bir şey. Onun altındaki işte sürüş modlarını ayarlayan Drive Select vesaire, onların da hepsi piyano tuşu şeklinde burada konumlanmış. Alt tarafta da yine M M I Plus'la birlikte gelen bir kablosuz şarj ünitemiz var. Yerimiz var daha doğrusu. Hemen yan tarafında da yine iki tane U S B C girişi var. Zaten Apple CarPlay, Android Auto vesaire bunları anlatmama gerek yok sanırım. Yeni nesil Audi'lerde mesela A üçte bu vites kolu ortadan kalkmış ve böyle aşağıya vites butonları eklenmişti buradan yer kaybı olmamasını açısından. Fakat bu otomobil dediğimiz gibi iki bin on sekizde üretilen ve geliştirilen bir otomobil olduğu için burada vites kolu hala duruyor. Belki makyajla beraber onu da yok ederler. İki tane yine bardaklık, elektrikli el freni, yine burada küçük eşyaları, bozuk paraları koymak için bir cep. Kol dayama ileri geri gidiyor ve gayet iyi ve kol dayamanın altında da kocaman bir eşya gözü de mevcut. Bu arada eşya gözü demişken yan koltuğun altında da içine bir kilogram malzeme koyabilecek küçük bir gizli eşya gözü de var. Q üç de klasik bir Audi sürüş hissine sahip. Oldukça rafine, fazla yol gürültüsü yok, fazla rüzgar sesi yok. Sürerken de premium bir otomobilde olduğunuzu rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Her ne kadar Q üç S-Line'in koltukları sportif olsa da bunun bir üst versiyonu daha sportif koltuklar da var. Onlar bayağı şık. Onu birlikte aldığınız zaman yan tarafta yine elektrikli olarak geliyor. Burada ise sadece sürücü koltuğu elektrikli. Şimdi eğer S-Line bir Audi kullanıyorsam, yani donanımsal olarak biraz yukarılardaysa donanımlarından tek tek bahsetmeye çok gerek yok sanırım. Deri koltuklar, koltuk ısıtmalar, dijital klimalar, zaten adaptif cruise control, yaya algılama sistemi vesaire bu otomobillere mevcut. O nedenle biraz kullanılabilirlikten bahsetmek istiyorum. Q üçün ilk neslinde ya da işte bundan beş sene önceki modellere kadar vites konsolunun burada bir ses açma kapama butonu vardı. Ekran ise şu ortadan inip çıkardı. Şimdi ekran göğse entegre olduğu için ve vites konsolu biraz daha daraltıldığı için, burada daha çok yer açılmış çünkü, ses butonu buraya gitmiş. Biraz değişik bir yerde. Çalıştırma butonuyla aynı panelde yer alıyor. Buradan sesi açıp kapayabiliyorsunuz. Direksiyondan olduğu gibi ya da işte şarkı atlayabiliyorsunuz. Onun dışında buradaki her şey dijital olarak, dokunmatik olarak değiştiriliyor. Şimdi biraz motor özelliklerine gelelim. Q üçün yurt dışında farklı motor seçenekleri olsa da Türkiye'ye sadece o Volkswagen grubundan çok yakından tanıdığımız bir buçuk litrelik benzinli A C T motor geliyor. yüz elli beygir gücünde ve iki yüz elli newton metre tork üretiyor. Hepimizin bildiği motor. Silindir kapama teknolojisine sahip. A C T adı verilen bu teknoloji sayesinde özellikle motorda fazla yük yokken, yani otomobil hızlanmazken ya da işte bir yokuş çıkmazken vesaire bu motor iki silindirini ya da komple bütün silindirlerini kapatabiliyor. Bu neye yarıyor? Bir yelken gibi otomobilin süzülmesine yarıyor. Az enerjiyle, az tüketerek otomobili rahat bir şekilde götürebiliyor. Yani eskiden hani boşa atardık ya böyle <laughs> yokuş aşağı falan. Bunda da aşağı yukarı o sistemler mevcut. Tabii bu sürüş modlarına göre de değişiyor. Drive Select adı verilen sürüş modlarında bu otomobilde beş tane seçenek var. Efficiency, Comfort, yani Efficiency Eco anlamına geliyor. Auto var. Auto yolun durumuna göre kendini ayarlıyor. Dynamic var, yani spor mod. Bir de Individual, yani işte direksiyon tepkisini, şanzıman tepkisini vesaire ayrı ayrı kendi zevkinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere kablosuz olarak Apple CarPlay'i bağlayabiliyorsunuz. Ambiyans ışıklarını görüyorsunuz. Mavi. Onu da buradan değiştirebiliyorsunuz. Q üçün platformu M Q B, yani işte Volkswagen grubunun çoğu otomobilinin üretildiği modüler platform. Altyapı aynı olduğu için Volkswagen grubundaki birçok otomobil sürüş karakteri olarak aşağı yukarı aynı karakterlere sahip. Motorlar da aynı, şanzımanlar da aynı, şasi de aynı. Sadece ne farklı? Gövde biraz farklı. Yani yüksek olması ya da işte aerodinamiği etkileyen yapılar farklı. Bir de tabii ki ağırlık. Zaten kullananlar biliyordur ya da etraftan duymuşlardır. O yüz elli beygirlik bir beş A C T motor oldukça performanslı, hatta o eski nesil hot hatch'leri andıran bir performansa sahip, bir karaktere sahip. Bu durum tabii böyle bin iki yüz elli bin üç yüz elli kilo arasındaki otomobiller için geçerli. Bunlar ne? İşte Golf'ü, Leon'u vesaire vesaire. Ama bu otomobil bin altı yüz kilonun üzerinde bir otomobil. Dolayısıyla üç yüz kilogramdan fazla bir ağırlık var bunda. üç yüz kilogram ne demek? Arabanın içine yetmiş beşer kilodan dört adam daha doluşmuş gibisiniz. beş kişi gidiyor gibisiniz. O zaman ne olur? Otomobil gitmez, motor zorlanır, şanzıman zorlanır, fazla yakmaya başlar, değil mi? İşte bunda da aslında aşağı yukarı aynı tepkiler mevcut. Bunu otomobile binip birkaç kilometre yaptığınız an anlıyorsunuz. Yani çok fazla uzağa gitmenize ya da fazla vakit geçirmenize gerek yok bunu anlamak için.
Böyle gaza bastığınız zaman motor sesi biraz daha fazla geliyor. Biraz daha böyle isteksiz hızlanıyor. Şanzıman burada biraz yavaş kalıyor. Neden bilmiyorum. Biliyorsunuz Volkswagen'deki D S G, Audi'de de S-Tronic olarak geçer. Aynı şanzımandır. Çok tepkilidir, sportif bir şanzımandır ama bunda o kadar değil, biliyor musunuz? Bakın kulakçıktan vites değiştiriyorum. Bakın küçülttüm. Büyüttüm. Böyle iyi ama bakın gaza basayım. Büyüttüm. Bakın çok hızlı tepkiler vermiyor. Böyle biraz daha zorlanıyor. Yani geçişlerde sarsıntı vesaire yok ama işte bu otomobil biraz ağır geliyor. Frene de bir şey söyleyeceğim. Fren pedalı da ilk başta bastığınız zaman sanki fren kötüymüş gibi bakın. Biraz böyle fazla ezmeniz, basmanız gerekiyor freni. Yani bunlar hep alışkanlık istiyor. Bakın hızlanıyorum. Hala yüz olamadık. Şimdi olduk. Bu arada sıfır yüz kilometre hızlanması dokuz buçuk saniye. Kötü değil. Yani özellikle mesela frende böyle ilk bindiğin zaman, durman gerektiği zaman bir frene basıyorsunuz. O dozlamayı bir türlü ayarlayamıyorsunuz. Sanki altınızda böyle bir hani frende böyle boşluk olur, onu alırsınız ya. Yani almanız gereken bir boşluk varmış gibi. Ama bu durmuyor anlamına gelmiyor. Yani dibine kadar kazık fren yaptığınız zaman zamp gibi duruyor. Ondan yana hiçbir şüphe yok. E bastığınız zaman da gidiyor ama zorlanarak gidiyor. Yani o Golf'teki, Leon'daki ya da işte diğer o bin üç yüz kiloluk otomobillerdeki his bunda yok. Performans bunda yok. Tabii bu yakıt tüketimini de olumsuz yönde etkiliyor. Normal şartlarda yüz kilometrede altı nokta altı litre olarak gözüken ortalama bizim kullanımımızda bakalım nasılmış. Ondan öncesinde ama bakın bir viraj yapalım. Yani bir S U V gibi değil, bir otomobil gibi dönüyor. Gövdeden ya da işte yürüyen aksamdan ötürü bir sorunumuz yok. <laughs> Zevkli, kullanımı çok zevkli. Tabii bu, e, viraj kabiliyetlerinde direksiyon kutusunun da büyük önemi var. Direksiyon kutusu çünkü değişken oranlı. Yani belli bir açıya kadar ön lastiklerle belli bir dengede dönmeye başlıyor. Yani siz direksiyonu bu kadar çevirdiğiniz zaman ön lastikler de bu kadar dönüyor. Ama siz direksiyonu belli açıdan fazlasına çevirmeye başladığınız zaman direksiyonun dönüş hızı daha da artıyor.
Yani direksiyon turu böylece azalmış oluyor. Fakat tekerlekler yine sanki direksiyon turu çokmuş gibi fazla fazla dönebiliyor. Yani manevralarda falan bir sıkıntı yok. Ama işte bu akıllı direksiyon kutusu sayesinde de otomobilin kullanımı <laughs> oldukça zevkli ve dinamik. Bak bastım. Hızlanamıyor çok. Kaç yakmış ona bakacaktık. Bakın yol bilgisayarında yüz kilometrede dokuz nokta altı litre olarak gösteriyor. Ve kırk beş saattir bu sıfırlanmamış. Evet, biz bu otomobilde çok dikkat etmedik ya da bizden önce kullananlar da çok dikkat etmemiştir ama şöyle bir durum var. Bu motora sahip olan, atıyorum işte Golf'tü, Leon'du, Skoda modelleriydi. Onlara da baktığınız zaman inanılmaz az yakıyor. Hatta Volkswagen grubunun bu motora sahip diğer modellerinde yapmış olduğumuz videolarda da hep bu yakıt tüketiminin bizi şaşırttığını, dizele artık gerek kalmadığını, bu motorun çok başarılı olduğunu söylüyorduk. Ama bunda durum farklı. bir beş T S I motora sahip Volkswagen grubu otomobilleri arasında, tabii kullandıklarım arasında en fazla yakıt tüketen otomobil bu oldu. Yani uzun lafın kısası bu otomobilin gövdesi aracın yürür aksamına göre, yani motoruna, şanzımanına, şaftına vesaire, frenine, hepsine baktığınız zaman biraz ağır geliyor. Zaten yurt dışında da bir Q üç alacaksanız bu giriş modeliyle fazla tercih etmezsiniz. Oradaki vergi sistemi biliyorsunuz daha adil. O zaman gelelim yine meşhur sorumuza. Ben bu otomobili alır mıyım? Şimdi bu otomobili tercih etmek için benim düşündüğüm modeller neler olmalı? Rakibi Mercedes G L A ya da B M W X bir. İkisi de yine önden çekişli olarak geliyor. İkisi de yine bir altı litre ve altındaki benzinli motorlara sahip. Tabi bazılarında dizel opsiyonlar da var. Bir de tabi Volvo X C kırktan da bahsetmek lazım. Onun yanında Range Rover Evoque'lar vesaire de var. Ama tabi en önemli üç rakip Volvo, B M W ve Mercedes. Bunların fiyatlarına şöyle bir baktığınız zaman da hepsinin aşağı yukarı sanki anlaşmışlar gibi aynı seviyelerde olduğunu görüyorsunuz. altı yüz altmış bin T L seviyelerindeler. Tabi hepsinin sportif paketi. Mercedes'in A M G'si, B M W'nin M Sport'u, işte bunun da S-Line'ı gibi. Şimdi bu dörtlü arasında bana kalırsa hem içeride iyi hissettiğiniz, hem dışarıdan güzel gözüken, hem de böyle sürüş ve kullanım özellikleri olarak da zevkli bir otomobil arıyorsanız, bunu söyleyeceğimi hiç tahmin etmezdim ama Audi Q üç diyebilirim. Ama tabii şöyle de bir durum var. Bu otomobilin üzerinde farklı opsiyonlar da var ve bu otomobiller genelde öyle geliyor. Yani gittiğiniz zaman böyle altı yüz altmış bin liralık bir otomobil bulamayabilirsiniz. Yani üzerine bir sürü opsiyonlar katarak fiyat artı yüz bin lira, yüz elli bin lira civarında da yükselebilir. Bu otomobilde muhtemelen zaten o fiyatlarda. Şimdi bu kadar paralar vereceğinize zaten aynı donanıma sahip Premium olmayan ama premiumlaşmaya çalışan bir sürü marka var. Onların da S U V'leri var. Dört çeker değiller. Önden çekişli. Yine bir altı litrenin altı otomatik, benzinli ya da dizel. İşte Peugeot üç bin sekiz olsun, Citroen C beş Aircross olsun, işte Ford Kuga olsun, yeni Hyundai Tucson bence çok güzel. Ve bundan biraz daha büyükler ve bu kadar para vermişken de bunların yerine öyle bir model tercih edilebilir. Yine cebinizde de bir tane küçük sınıf otomobil parası kalır. Zaten illa ben bir Audi S U V alacağım diyen de gider biraz daha verip Q beş alır ya da Q yedi. Ben de böyle düşünenlerden biriyim açıkçası. Yani bir premium küçük S U V alacağıma biraz daha büyük, cebimde biraz daha para kalacak şekilde üç bin sekiz alırım. C beş Aircross alırım. Ya da Tucson'u çok beğendim, çok da merak ediyorum. Ona da bir göz atabilirim. O zaman bu testimizden de şimdilik hoşça kalın. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna, eğer beğenmediyseniz de beğenme butonuna tabii ki basabilirsiniz. Özgürsünüz bu konuda. Videomuzu bol bol paylaşın. Kanalımıza zaten abone olduğunuzu düşünüyoruz. Eğer abone değilseniz de abone olup özellikle de o çan simgesine basarak bildirimlerinizi açarsanız biz her yeni video yüklediğimizde ilk izleyenlerden biri de siz olursunuz. Bizim de kanalımızın büyümesine katkı sağlamış olursunuz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.